Nuh'un Ankara Makarnası Mutfak Akademisi'nden herkese merhaba. Bugün sizler için nefis, tam tutan ölçülerle klasik bir lazanya tarifi yapacağız. Sebzelerimi doğrayarak başlıyorum. Kırmızı soğanlarımızı, havuçlarımızı ve kereviz saplarımızı burnuaz olacak şekilde doğruyoruz. Bu tarif yaklaşık iki saatimizi alacak ve altı kişilik bir yemek elde edeceğiz. Ama bekleme süresinde başka işlerinizi de yapabilirsiniz. Şimdi kerevizlerimizi doğruyoruz. İlk önce ince şeritler halinde küçültüyoruz. Sonra da küpler halinde doğrayacağız. Kerevizlerin sadece sap kısımlarını doğruyoruz. Yapraklarına ihtiyacınız yok. Havucumuzu soyduktan sonra aynı şekilde doğrayacağız. Dilimler yapıyoruz. Havucumuzdan şeritler elde ediyoruz ve küçültüyoruz. Sebzelerimiz hazır. Kavurma işlemine başlayabiliriz. Ocağımızın altını yakıyoruz. Yaklaşık üç çorba kaşığı kadar sıvı yağ ekliyoruz. İlk önce sebzeleri kavurarak başlayacağız. Daha sonra kıymamızı ilave edeceğiz ve pembeliği gidene kadar kavuracağız. Kavurma işlemine başlamadan önce tencerenizdeki yağın tamamen ısındığından emin olun. Ufak bir test için bir tane havuç bırakıyorum. Gördüğünüz gibi tenceremizdeki yağ ısındı ve havuç pişmeye başladı. Dolayısıyla diğer sebzeleri de ilave edebiliriz. Sebzeleri dört beş dakika kavurduktan sonra kıymamızı ilave edeceğiz. Sebzelerimiz terledi, biraz şeffaflaştı. Dolayısıyla artık kıymamızı ilave edebiliriz. Kaşık yardımıyla içinde güzelce parçalıyoruz ve pembeliği gidene kadar kavuruyoruz. Kıymanın pembeliği gittikten sonra salçamızı, sebze suyumuzu, rendelenmiş muskat cevizimizi, yaklaşık iki çay kaşığı karabiberimizi ve yaklaşık üç çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Sosumuzun şu anda altı açık. Kaynamaya başladıktan sonra kısacağım. Kapağını kapatacağım ve yaklaşık bir buçuk saat pişmeye bırakacağım. Ama lütfen arada suyunu kontrol edin. Ara ara sosumuzun üstünde biriken köpüğü de alabilirsiniz. Bu şekilde daha uzun süre dayanan bir sos elde edersiniz.
Beşamel sosumuzu yapmak için tereyağını tencereye alarak başlıyoruz. Tereyağı eridikten sonra unumuzu ilave ediyoruz ve rengi çok değişmeyecek ama güzel bir kavurma kokusu gelene kadar kavuruyoruz. Daha sonra da sütümüzü ilave edip homojen bir sos elde ediyoruz. Böyle bir kıvam elde ettikten sonra beşamel sosunuz hazır demektir. Eğer çok koyu kıvamlı bir sos elde ederseniz biraz daha süt ekleyerek kıvamını ayarlayabilirsiniz. Şimdi beşamel sosumuzu tuz, karabiber ve muskat cevizi rendesiyle lezzetlendireceğiz. Bir çay kaşığının dörtte biri kadar muskat cevizi ilave ettik. Sosumuz pişerken biz de mozzarellamızı ve parmesanımızı rendeliyoruz. Bolonez sosumuz pişti, beşamel sosumuz hazır, peynirlerimizi rendeledik. Artık lazanyamızı hazırlamaya başlayabiliriz. Paketin içinde yaklaşık yirmi dört tane var. Hepsini kullanıp dört katlı bir lazanya yapacağız. Bir kaşık bolonez sosu dibine yayıyoruz. Birazcık da beşamel koyuyoruz. Siz borcamınızın büyüklüğüne göre lazanya hamurlarınızı dizebilirsiniz. Bu lazanyaları da tepsiye dizmeden önce ön haşlama yapmaya gerek yok. Tekrar birazcık beşamel ilave ediyoruz. Beşamelden sonra bolonez sosumuzdan birkaç kaşık yayıyoruz. Bolonez sostan sonra biraz mozzarella ve elimizle parçaladığımız fesleğen yapraklarını ekliyoruz. Tekrar lazanya katmanlarını yerleştiriyoruz. Aynı işlemi tüm malzemeler bitene kadar tekrar ediyoruz. Son olarak parmesanları da üstüne ilave ediyoruz ve yüz seksen derecede yaklaşık yirmi yirmi beş dakika üstü kızarana kadar pişiriyoruz.
Lazanyamızı fırından aldık. üç beş dakika dinlendirdikten sonra üzerinde parmesan peyniri ve taze fesleğen ile servis ediyoruz. Şimdiden afiyet olsun. Yapmamızı istediğiniz tarifler varsa bizimle yorum olarak paylaşmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.